Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu 8 sorunun çözümünü yapacağım şimdi size. Hızlıca başlayalım. 1. Fevzi Öğretmen sınıfında kullanılmak üzere tanesi 2 üzeri x TL'den 16 adet silgi, tanesi 2 üzeri x artı 3 TL'den 2 tane hikaye kitabı almış ve 512 TL ödemiştir. Bir silginin bir hikaye kitabına oranını soruyor bize. Şimdi arkadaşlar tanesi 2 üzeri x TL'den 16 tane, yani 2 üzeri 4 tane silgi ödersem 2 üzeri 4 çarpı, yani şöyle bu kadar tutar öderim değil mi silgiler için? Yani 2 üzeri x artı 4'tür. Bu neden? Tabanları eşit, üstleri topladım. Evet, dursun. Şimdi tanesi 2 üzeri x artı 3 TL'den de 2 tane hikaye kitabı almışım. Yani 2 üzeri 1. Bunu toplarsanız üstlerini 2 üzerinde x artı 4 yapar yine. Peki ve toplam 512 TL ödemiş. Silgiler için 2 üzeri x artı 4 ödemiştim. Hikaye kitapları için de 2 üzerinde x artı 4 ödedim. O zaman benim aslında bulmaya çalıştığım şey 2 üzeri x artı 4 artı 2 üzeri x artı 4 olacaktır. Bunun bana 512 TL olduğunu söylemiş. Peki bakıyorum burada 2 tane 2x artı 4, 2 tane 2 üzerinde x artı 4 var. O zaman ben bunu şöyle gösterebilir miyim? 2 tane x artı 4 eşittir. Bunu da 2'nin kuvveti şeklinde yazalım. 2 üzeri 9'dur arkadaşlar. Burada 1 var yine tekrardan. Bakın tabanları aynı olduğu için üstleri toplayalım. 2 üzerinde x artı 5 eşittir 2 üzerinde 9 olduğu için tabanlar aynıysa üstleri de ne olmak zorunda? Kesinlikle aynı olmak zorunda. Bu durumda x artı 5 ne olacaktır arkadaşlar? 9 ise x nedir? Buradan 4 olarak buluruz. Bizden ne istiyor? Bir silginin fiyatı, bir hikaye kitabının fiyatının oranı. Silgi ne kadardı arkadaşlar? Silgi 2 üzeri x TL idi. Yani 2 üzeri ne olacaktır buradan? 2 üzerinde 4 TL. Peki hikaye kitabı. Hikaye kitabı da 2 üzeri x artı 3 TL idi. Yani 2 üzerinde x artı 3, 2 üzerinde 7 yapacaktır. Bunların birbirinin oranını soruyor bana. Üstlerin farkını alırsam 2 üzerinde 4 eksi 7. Buradan da 2 üzerinde eksi 3 olarak doğru cevap bulunur arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, yeni koronavirüs ilk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde ateş, öksürük, nefes darlığı belirtileriyle kendini göstererek bir grup hastada yapılan araştırma sonucunda tanımlanan bir virüstür. Koronavirüs dış ortamda çok dayanıklı olmayan bir virüstür. Bazı uzmanlara göre virüs genel olarak havada 3 saat, bakır yüzeylerde 7 saat, alüminyumda 8 saat, karton yüzeylerde 24 saat, çelik yüzeyde 2 gün, plastikte 5 gün olarak kalmaktadır. Bunu bir daire grafiğinde gösterirsek bakırın merkez açısını soruyor bana. Öncelikle başlayalım. Şimdi havada 3 saat kalıyordu. Artı.
Bakır yüzeyde 7 saat, alüminyumda 8 saat, karton yüzeyde 24 saat, çelik yüzeyde 2 gün yani 48 saat, plastikte 5 gün yani 120 saat, toplamda 120, 168, 172, 192, 200, 210 saatlik bir zaman var burada kalma yüzeyinde. O zaman 210 saati ben daire grafiğinde 360 dereceyle gösterirsem bakır 7 saat değil miydi? Bakır bakın 7 saat kalıyordu. Kaç dereceyle gösterilir diyor bana. Peki şunu biliyorum ben burada. Hiç işlem yapmadan bakın bu bunun 30 katı değil mi? 30'da 1 yani 210'u 30'a bölerseniz 7. O zaman 360'ı da 30'a bölerseniz buradan x'i 12 saat olarak bulursunuz arkadaşlar. Demek ki bakır yüzeyde kalan 12 derece olacak. Pardon, saat değil. Şöyle yanlış yazmayalım. 12 derece olacaktır. Demek ki 7 saatlik kısım 12 derece ile gösterilir. Doğru cevap C seçeneği olacak. Evet, aşağıda şekilde Kervan Sokak'ta bulunan evlerin kuş bakışı görünümleri verilmiş arkadaşlar. Şimdi bu sokakta numaraları 1'den 50'ye kadar 1 ve 50 dahil binalar sol tarafta çift, sağ tarafta tekler bulunmuş, bir şey yazılmış. Bir market çalışanı elinde bulunan tanıtım broşürlerini kurala göre dağıtacakmış. Şimdi kapı numarası pozitif bölen sayısı 1 olanlara 1 broşür, 3 tane olanlara 2 broşür verecekmiş. Şimdi kapı numarası buna göre sağdakilerin soldakilerden kaç broşür fazla aldığını soruyor bize. Şimdi kapı numarasının pozitif bölen sayısı 1 olması, yani 1 olan pozitif bölen sayısı 1 olan bir tane var, o da 1 sayısıdır değil mi? Buraya bir tane bıraktım o zaman ben. Çünkü başka bir tane pozitif böleni olan sayı yoktur arkadaşlar. Diğerlerinin en az 2 tane vardır yani kendisi. Kapı numarası pozitif bölen sayısı 3. Bakın bu ifade bir önceki ilin sorularında, daha önceki illerin herhangi hangisinde olduğunu hatırlamıyorum ama daha önce bu ifadeye değinmiştim ben. Ne demiştik arkadaşlar? Pozitif bölen sayısı 3 olanların bir özelliği vardı. Bunlar asal sayıların kareleriydi. Yani 3'ün karesi, 5'in karesi, 7'nin karesi, 11'in karesi gibi sayıların yalnızca 3 tane asal çarpanı vardı. Peki 1'den 50'ye kadar asal sayı hangi asal sayıların kareleri var? 9 var, öyle değil mi? 25 var. 7'nin karesi 49 var. Başka var mı burada arkadaşlar? Bakalım, başka yok. Evet. Bir de 2'nin karesi var, öyle değil mi? 2'nin karesinde de ne vardır yine? Asal sayının karesi olduğu için 4 tane. 4'tür. Onun da 3 tane asal çarpanı vardır. Şuraya 2'yi de yazalım. 2'nin karesi de var burada arkadaşlar. Dolayısıyla 4 buraya gelecektir. 4 buraya gelecektir. Demek ki 3 pozitif böleni olana kaç tane broşür veriyordu? 2 tane. Demek ki buraya 2 tane broşür verecek. Peki 1 için buraya 1 broşür vermiştim. Geriye kalan 3 tanesi zaten tek olduğu için bakın buraya o zaman bu tarafa, yani teklerin tarafına 2 broşür, 2 broşür, 2 broşür, toplamda kaç broşür vermiştir? 6 tane vermiştir buraya.
Bir tane de 1 için koymuştu. Bir tane de burada vardı. Toplamda kaç tane broşür oldu elimde benim? 7 tane. Peki karşı tarafta sadece 4'e koydum. Yani 2 tane koydum. Demek ki karşı tarafta da 2 tane var. O zaman 7'den 2'yi çıkarttığınızda arkadaşlar verdiğiniz broşürlerin farkı ne olacaktır? 7 eksi 2'den 5 tane olacaktır. Doğru cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? D seçeneği. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi bakalım. A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere. İşte A kare kökün içinde A kare B'nin A kök B olarak çıktığını, köklü ifadelerle çıkarma ve çarpma işleminin nasıl yapıldığından bahsediyor bize. Yarıçap uzunluğu R olan bir dairenin alanında pi r kare olduğunu söylüyor. Şimdi aşağıda her birinin ön yüzünün alanı 128 cm kare olan kare biçimindeki turkuaz renkli 2 adet, pembe renkli bir adet kağıt verilmiş. Turkuaz renkli kağıtların üzerinde kenarları bir noktadan değen çemberler kesikli çizgiler şeklinde çizilmiş ve kesilmiş. Sınıf öğretmeni Ayşe Hanım bu kağıtları kullanarak bir çiçek motifi yapıp böyle sergilemişti. Gördüğünüz gibi çiçek motifini yapmış arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Bu çiçek yapraklarını temsil eden pembe renkli bölgenin alanını istiyor. Ben eğer tüm alanı bulsam, yani burada bu çiçek yapraklarını bulmam için tüm alandan, öyle değil mi? Bu turkuaz renklerin alanını çıkartırsam bana direkt çiçeklerin alanı kalır, çiçek yapraklarının. Peki tüm alanım ne benim arkadaşlar? Tüm alanım 128, öyle değil mi? Çünkü başlangıçta söylemişti zaten bir tanesinin alanı 128 santimetre kare demişti. Peki benim şu 1, 2, 3, 4 parçamın alanı toplamı ne kadar acaba? Ben bu dairenin alanını bu karenin alanından çıkartırsam bunu bulabilir miyim? Bulurum. Şimdi alanı 128 ise bir kenarı nedir bu karenin? Kök 128, yani 8 kare kök 2'dir, öyle değil mi? Bir kenarı 8 kök ise yarıçapı 4 kare kök 2'dir. O zaman ben bu karenin alanını şöyle hesaplayayım. Pi çarpı r kareden. Pi 3'tü. 4 kök 2'nin karesi olacak. Buradan da 4 kök 2'nin karesi 32'dir arkadaşlar. 3 tane 32'den 96 gelir. Demek ki ben 128'den tüm alandan bu dairenin alanı olan 96'yı çıkartırsam ne kalacaktır arkadaşlar bana? Bakın 32 kaldı. Demek ki 1, 2, 3, 4. Bu 4 parçanın, yani bakın 1, 2, 3, şu 4 parçanın alanı 32'ymiş. Bu 4 parçanın 2 de 32 olacaktır. Demek ki toplamda burası 64 santimetre kare yaptı. Ben tüm alandan 128 santimetre kareden 64 santimetre kareyi çıkartırsam 64 santimetre kare kalmaz mı? O da bana zaten çiçek yaprağının neyini verecektir? Alanını verecektir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.
Evet, geldim 5. soruya. Aşağıda araç geçiş noktasında bulunan bir güvenlik bariyeri verilmiştir. 7 parçadan oluşan güvenlik bariyerinin her parçanın uzunluğu kök 11 desimetredir. Bu bariyerden araçların geçebileceği mesafe desimetre cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır diyor. Şimdi arkadaşlar burada 7 tane bölüm olduğu için 7 kök 11 olarak gösterebilirim ben bunu. Bunu da karekökün içine aldığımızda 49 çarpı 11'den karekökün içinde 539 yapar. Bu 539'un ben hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmaya çalışacağım şimdi. Şimdi karekök 539 şıklardan baktığınızda arkadaşlar, hatta şöyle yazsam 539 23'ün karesi olan 529'dan büyüktür. 24'ün karesi olan 576'dan küçüktür. Dolayısıyla bu aslında 23 ile 24 arasında bir sayıdır. Evet, burada ben açıkçası şunu da değineyim. Ona değinmeden geçemeyeceğim. Şimdi bu aracın size genişliğini soruyor. Yükseklikle alakalı bir şey yok. Aracın genişliğini düşünün siz. Yani sağ aynasından sol aynası arasındaki mesafeyi düşünün aracın. 23 ile 24 arasında olursa geçer, tamam. Ama benim kafama takılan ya da anlamadığım şu var. Mesela daha küçük olursa da bu araç buradan geçemez mi yani? Orayı tam anlayamadım. Belki de benim kaçırdığım bir şey vardır ama cevap C seçeneği olacak. Bu sorduğu bunu kastediyor. Dolayısıyla C işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bir ışığın bir yılda aldığı mesafedir diyor. İşte mesafeyi vermiş. Kaç tane sıfır var burada bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 95 çarpı 10 üzeri 11 olarak gösterebilirim ben bunu, öyle değil mi? Daha kısaltalım şöyle. Sidem dünyaya 20 ışık yılı uzakta olan bir yıldızın yaklaşık olarak kaç kilometre uzakta olduğunu hesaplamış ve bilimsel olarak göstermiş diyor. O zaman bir ışık yılı 95 çarpı 10 üzeri 11 ise 20 ışık yılını bulmak için 20 ile çarpacağım bunu. 2 tane 95 ne yapar arkadaşlar? 2 tane 95 190 yapar. 190, bir sıfır da burada vardı 20'de 1900. 1900 çarpı 10 üzeri 11 oldu. Benden bunun neyini istiyor? Bilimsel gösterimini istiyor. Virgülün buraya gelmesini istiyorum. 1, 2, 3. Bu 3 tane sola geldiği için sayıyı 3 tane artırıyorum. 10 üzerinde ne oldu? 14 oldu. Doğru cevabım C seçeneği. Evet, yine güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıda uzunluğu kök 800 cm olan bir ip parçası yer almaktadır. Yani kök 800 karekök içinde 400 çarpı 2'dir. Bu da 20 karekök 2'dir. Diyor ki bu ipin tam orta noktası. Bu ipin tam orta noktası A olarak işaretleniyor. Mavi, renkli mavi bir kalemle şöyle işaretleyelim biz. A olarak işaretlemiş. Peki 20 kök 2'nin tam ortası nedir normalde? 10 kök 2'dir değil mi?
Evet. Bu ipin bir ucundan kök 18 yani 3 kök 2. Şimdi buradan buraya kadar normalde 10 kök 2 idi. 3 kök 2'sini kestiğimde o zaman bu mesafeden bu mesafeye A'ya kadar ne kalır artık? 7 kök 2. Burası önemli. Kaçırmayalım. Buradan da kök 98 yani 7 karekök 2 kesiyor. O zaman toplamda 7 buradan kestim. 3 buradan kestim. Ne oldu arkadaşlar? 10 karekök 2 azalma olacaktır. Benim zaten çubuğumun uzunluğu 20 karekök 2 idi. 10 kök 2'yi çıkarsam kalan çubuğun uzunluğu, ipin uzunluğu pardon 10 kök 2 santimetredir. Şimdi yeni oluşan çubuğun orta noktasını da B olarak işaretlemiş kırmızı kalemle. Şimdi şurası B'ymiş. Şimdi yeni oluşan çubuk 10 kök 2 idi. Tam yarısı 5 kök 2 olacaktır. Peki benim bu kestikten sonra A'ya kadar olan mesafem neydi? 7 kök 2. Demek ki A sayısı artık 7 kök 2 ifade ediyor. Eskisi gibi 10 kök 2 değil. Arasındaki farkı soruyor bana. 7 karekök 2'den 5 karekök 2'yi çıkartırsam 2 karekök 2 olur. Bu da hangi kök sayı arasındadır diyor. Kök 8'dir bu. Kök 8 de kimle kimin arasındadır arkadaşlar? Kök 8 kök 9 ile değil mi? Kök 9 ile kök 4 arasındadır. Yani 2 ile 3 arasındadır. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet, geldik son sorumuza. İpek ve Metin aşağıdaki halka oyununu oynamaktadır. Oyunun kuralları şu şekildedir. Her halka bir tam sayı ifade eder. Mavi halka eksi 1, sarı halka eksi 2, yeşil halka artı 2. Şöyle yazalım isterseniz biz. Biz kendimiz sonradan uğraşmayalım. Mavi halka eksi 1 puan. Sarı halka, şöyle sarı halkayı gösterelim. Sarı halka eksi 2 puan. Yeşil halka artı 2 puan. Turuncu halka artı 1 puan. Pembe halka 0 puanmış. Şimdi oyuncunun alacağı puan halkanın attığı temsil ettiği sayı taban. Yani siz mavi halka yatıyorsanız mavi sayının denk geldiği sayı atıyorum eksi 1 ise tabanı eksi 1 olacak. Taban çubuktaki sayısı üst. Kaç numaralı çubuğa attıysan onu da üst olarak yazıyorsun. Ve puanları toplayıp fazla olan puanı oyunu kazanıyor. Evet. İpek seçmiş olduğu 3 halkayı sırasıyla mavi halkayı birinci çubuğa atmış. Şimdi İpek'in puanını hesaplayalım. İpek. Şimdi mavi halka neydi arkadaşlar? Eksi 1 puan da öyle değil mi? Eksi 1 taban olacak. Nereye atmış? Birinci çubuğa. Demek ki eksi 1'in birinci kuvveti. Artı. Yeşil halka, bakın yeşil halka artı 2. Tabana artı 2 olacak. Yeşil halkayı 5. çubuğa, yani 5 üssü. Turuncu halkayı, turuncu halkanın üst tabanı artı 1. Artı 1'i dördüncü çubuğa atmış. Şimdi bunların toplamına bakalım. Eksi 1'in birinci kuvveti eksi 1'dir. 2'nin 5. kuvveti 32'dir. 1'in 4. kuvveti 1'dir. Bunlar birbirini götürür. Demek ki 32 puan almış.
Bu arkadaş 32 puan almış. Peki bir de neye bakacağım ben? Metin'in aldığı puanlara bakacağım arkadaşlar. Metin sarı halkayı 3. çubuğa atmış. Sarının tabanı eksi 2. 3. çubuğa attığı için 2'nin eksi 3. kuvveti. Eksi 2'nin 3. kuvveti artı. Pembe halkayı ikinci çubuğa attığı için 0'ın karesi artı. Yeşil halkayı yani tabanı artı 2 olanı dördüncüye atmış. Buradan da eksi 2'nin küpü eksi 8 gelir. Bu 0'ı zaten işlem almaya gerek yok. 0'ın karesi 0'dır. 2'nin 4. kuvveti artı 16 olduğu için buradan da 8 puan alır Metin. O zaman bana neyi soruyor? İpek ile Metin arasındaki puan farkını soruyordu. 32'den de 8'i çıkardığımda 24 puan olarak bulunur doğru cevabımız. Yani C seçeneğidir arkadaşlar. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Sorularla alakalı kafanıza takılan ya da anlamadığınız, hızlı geçiyorum bazen yetiştirmek adına arkadaşlar. Yine tekrar anlamadığınız, kafanıza takılan bir olursa yorumlarda belirtin. Gerekli açıklamaları size en yakın zamanda yapmak için uğraşacağım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki ilin soru çözüm videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.